İnsanlar zaten belli bir işte iyilerse, alışkın oldukları, zaten yapmakta zorlanmadıkları bir işi yapıyorlarsa bu durumda başkalarının varlığı o işi daha iyi gerçekleştirmek yönünde bir etkiye sebebiyet verir. Bununla birlikte eğer kişi yapacağı işi yapmak konusunda bir takım şüphelere, güvensizliğe sahipse veya iş çok da alışıldık olmayan veya zor gelen bir iş ise o zaman başkalarının varlığı bir kaygıya, bir rahatsız edici bir uyarıma neden olur. Başkalarının bizim performansımız üzerindeki etkisi bu insanların ortamda yalnızca bulunmalarından kaynaklanmaz. Bu kimseler bizim hareketlerimizi, eylemlerimizi ya da performansımızı izliyorlarsa, dikkat kesildilerse, gözleri bizim üzerimizdeyse bizim davranışlarımız, performansımız onların varlığından etkilenir diyor. Sosyal kaytarma denilen olgu, insanların belli bir görevi ya da performansı yerine getirecekleri zaman nasıl olsa başkaları yapar düşüncesiyle ya da işi yapmasam da yapmadığım belli olmaz düşüncesiyle gerekli performansı ya da sergileyebilecekleri tüm performansı sergilememelerine, yani kısacası işten kaytarmalarına verilen bir isim sosyal kaytarma denilen olgu. Dolayısıyla çıktı hakkaniyeti, değerlendirilme kaygısının azalması ve standarda uymak kaytarmanın gerekçeleri olarak karşımıza çıkabilir. İnsanlar yaptıkları işe özel bir önem atfederlerse, kişisel bir önem atfederlerse işten kaytarmak istemeyebilirler. Hatta başkalarının kaytarmasını veya başka nedenlere bağlı performans düşüklüğünü tazmin etmek yönünde bir davranış içerisine, yani normalde sergileyeceklerinden daha da yüksek bir performans sergileyerek başkalarının performansındaki eksikliği kapatmak, gidermek yönünde bir davranışa da gidebilirler şeklinde bir açıklama var. Bu da sosyal tazmin etkisi olarak ifade ediliyor. İşin cazibesini artırmak için, insanların işi sahiplenmelerini sağlamak için bir grup duygusu, bir grup kimliği duygusu uyandırmak ve bu grubun işini, grubun ortaya koyacağı performans çıktısını sahiplenmeleri ve bu performanstaki düşüklüğü göze alamayarak grup iyi bir şey ortaya koysun diye daha fazla, normalde sergileyeceklerinden daha fazlasını ortaya koymalarını sağlayabilirsiniz. Nasıl? Gruplar arası rekabet ortamı yaratılarak.